Hepinize merhabalar. Güzel bir tart kekle karşınızdayım. Önce kalıbımızı cevizle kapladık. Şimdi de şekerli yumurtayı güzelce köpürene kadar çırpıyoruz. Limon suyu, süt, sıvı yağ ekleyip yine biraz daha çırpalım. Ardından da unumuzu, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da ekleyip artık bir çırpıcı yardımıyla devam ediyoruz. Akışkan bir kıvamı olacak. 2 çorba kaşığı da kakaoyu ekleyip spatula ile artık karıştırıp kalıbımıza dökebiliriz. Ve pişmeye verince biz de çikolatayla ve kremayla üzeri için sosunu hazırlayalım. Erimesi yeterli, kaynamasına gerek yok. Ve soğumaya bırakınca da ara ara mutlaka karıştırın. İçine de bir kase fıstık atalım. Kekimizin ilk sıcağı çıktıktan sonra da bir çay bardağı sütle ıslatıyoruz. Ve üzerine de bir paket krem şantiyi hazırlayıp güzelce spatula yardımıyla düzleyelim. Ve soğuyan sosumuzu üzerine döküyoruz. Hepsini alıyor ama en az 3-4 saat mutlaka dolapta dinlendirin. Hatta eğer zamanınız varsa mutlaka bir gün dinlendirin. Çok güzel, mükemmel bir çikolatalı tart kek. Hepinize tavsiye ediyorum. Zilinizi açıp abone olursanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.